Bo McCalebb, Bo McCalebb içeriği zorluyor. McCaleb'ın basketi 24-12. 6. sayısı bu McCaleb'ın ama Fenerbahçe Ülker rakibini durdurmakta çok zorlanıyor. Carlos Arroyo. Carlos Arroyo. Ersek top istiyordu. Furkan Aldemir tekrar Arroyo. Zoran Ersek el üzerinden atış ve Zoric savunma reboundını aldı. Bo McCalebb. Bo McCalebb hızlı geldi. Emir Preldzic Zoric'i gördü. Sinan Güler faulü yapıyor. İlk takım faulü bu Galatasaray Liv Hospital'ın. Kleiza ve Oğuz oyuna girecek. Emir kenara geliyor. Evet, bu arada Oğuz da Zoric'in yerine oyuna girecek. Serbest atışlardan sonra Sinan Güler az önce faali yapan oyuncu. Evet, bu arada bir teknik faul beklentisi var Ergin Ataman'ın ama
Fenerbahçe Ülker
evet, ben anlamadım. Serbest atışı kullandığında 6 kişi miydi acaba? Evet, Joric o serbest atışlarını bitirdi. Şimdi teknik faul atışlarını Carlos Arroyo kullanacak.
Evet, Carlos Arroyo ilk serbest atışı başarılı. Tabii maçı bu kadar yüksekten anlatmanın da bir problemi bu.
Maçın içine giremiyorsun. Bazı şeyleri çözemiyorsun.
26-14 Galatasaray Liv Hospital hücumu olacak. Carlos Arroyo. Carlos Arroyo. Arroyo top kaybı. Melih Mahmutoğlu, Sinan Güler ikinci faulünü yapıyor. İki takım faulü var Galatasaray Liv Hospital'ın. İkisi de Sinan Güler'den geldi. Yani Işıl bir ara en geniş açıdan o ya fazla ya eksik oyuncu mu vardı acaba? Bir Melih Mahmutoğlu çok müsait pozisyonu değerlendiremedi. Carlos Arroyo, Furkan Aldemir perdelemeye geldi. Arroyo, Arroyo, Carlos Arroyo çok zor pozisyonda atışı başarılı değil ve Melih Mahmutoğlu savunma reboundını alıyor. Bo McCalebb. Bo McCalebb, Furkan Aldemir faali yapıyor. Üçüncü takım faali. Evet, Obradovic de bence Ersey'in pozisyonuna bayağı sinirlendi. Çünkü orada dizini çıkardı ve Obradovic de biraz hakemleri tabii etkilemek istiyor. Bogdanovic, Bogdanovic, Bogdanovic içeriği zorluyor. İyi savunma Furkan Aldemir'den Markoşvili. Savunma reboundını alıyor Carlos Arroyo. Carlos Arroyo, Furkan Aldemir.
Step mi?
Pastan önce Leyza faul yapıyor ve Furkan Aldemir iki serbest atışı başarılı değil.
Yok. Faul.
Bogdanovic savunma reboundını aldı. Son 15 saniyeye giriyoruz. İlk çeyrekte 26-16 Galatasaray Liv Hospital'ın üstünlüğü var. Son 8 saniye Bogdanovic içeriği zorladı, Ersin Dağlı blokladı. Arroyo uzun bir pas Sinan Güler'e. Sinan Güler basketi buluyor. 28-16 yaptı skoru.
Ve ilk çeyrek sona eriyor. Galatasaray 28, Fenerbahçe 16. Reklamlardan sonra birlikteyiz. 1,5 dakika. Cenk Akyol, Bonsu, Bo McCalebb araya girdi ve topu çalıyor bu arada Bonsu. Kötü düştü. Bo McCalebb içeriği zorladı. McCaleb'ın basketi. Son 2 dakika 10 saniye. Sinan Güler, Carlos Arroyo, Markoishvili, Zoran Erceg, 3 sayılık atış Zoran Erceg. Moladan 3 sayılık basketle döndü Ergin Ataman ve Galatasaray Liv Hospital. 8. sayısı bu Zoran Erceg'in. Bo McCalebb, Emir Preldzic, Emir Preldzic ve Markoishvili faali yapıyor. 2 serbest atış kullanacak Emir Preldzic. Son 1 dakika 36 saniye ilk yarıda.
Şu anda Fenerbahçe Ülker'in sahada bulunan Bo McCalebb, Bogdanovic, Emir Preldzic, Bjelica ve Oğuz beşi maçın başında benim tahmin ettiğim ilk beşti. Çünkü Fenerbahçe bu beşle iyi oynar. Ancak şöyle bir şey var. Diğer takımda bir tek Ersin var Furkan'ın yerine. Ergin Ataman nedense Furkan'ı oyundan aldıktan sonra uzun süre oyunda oynatmıyor. Çok mecbur kalmadıkça Ersin'i oyunda tutmayı tercih ediyor.
Emir Preldzic ilk serbest atışı başarılı. Emir'in de 3. sayısıydı bu. İkinci atışı kaçırıyor. Ersin Dağlı savunma reboundını aldı. Şimdi Carlos Arroyo. Emir var karşısında Carlos Arroyo'nun. Markoishvili. Carlos Arroyo. 6 saniye kaldı. Zoran Erceg. Şimdi Markoishvili. Bogdanovic yardıma geldi. Sinan Güler tam süre dolarken atışı kullanıyor. Bjelica savunma reboundını aldı. Bogdanovic'i gördü. Carlos Arroyo hızlı hücumu iyi kesti. Şimdi Emir Preldzic. Bogdanovic top istiyordu. Oğuz Savaş'ı tercih etti. Bo McCalebb 3 sayılık atışı başarılı değil. Oğuz Savaş. Bir kez daha Fenerbahçe Ülker hücumu olacak. Son 50 saniye ilk yarıda Bjelica, Bogdanovic, Emir Preldzic pot altında Oğuz'a indirdi. Basket olacak Ersin'in müdahalesi.
Evet, 40-36. Oğuz Savaş'ın dördüncü sayısı bu. Carlos Arroyo, son 30 saniyeye giriyoruz. İlk yarıda Markoishvili. Markoishvili, Ersin Dağlı o pası beklemiyordu. Müthiş bir mücadele. Hava atışı kararı Murat Biricik'ten ve hücum sırası Galatasaray Liv Hospital'da. Ergin Ataman da bu son 22.9 saniyeyi iyi kullanmak istiyor ve ikinci molasını aldı. Az sonra birlikteyiz.
Basketbolun ev sahibi Beko'yla maç devam edecek.
Ergin Ataman'ın molasından sonra Sinan Güler pot altından topu oyuna sokacak. Carlos Arroyo boş kaldı. Hemen atışı kullandı. Atışı başarılı değil ve en son olarak da Ersin Dağlı'dan top dışarı çıktı. Şimdi de son 18.1 sadece 12 sayı attı. Evet, bakalım Obradovic son 18 saniye için neler düşündü? Bo McCalebb ve Fenerbahçe Ülker hücumu.
Bu kolay kolay.
Melih Mahmutoğlu perdelemeden çıktı. Atışı başarılı değil. Rebound mücadelesi, Bo McCalebb rebound'ı aldı. Bo McCalebb atışı başarılı değil. Kleiza bakalım. Basket geçerli mi? Fatih Söylemezoğlu hemen kenara baktı. Evet, şimdi masaya doğru gidiyor. Murat Biricik'le de konuştu.